Teşekkür ederim. Öncelikli olarak hemen iznimi de vereyim. <laughs> Çok teşekkürler. Ben iyiyim. Malum olarak bu pandemi sürecinde evdeyiz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ha, bu şekilde süreç bu şekilde gidiyor. İyiyim. Siz nasılsınız? İyisinizdir. Katılımcı arkadaşlar da umarım çok iyidir.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Seni burada görmek çok güzel. Enerjin çok güzel öncelikle. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Çok teşekkür ederim. Evet, biraz bahsedeyim. Aslında <laughs> bahsetmem çok uzun sürebilir. Arkadaşlar ben Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İşletme. Bu sene 3. sınıf öğrencisi oldum. 3'e geçtim. <clears throat> Yaklaşık olarak İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de ikametgah ediyorum. Ben yaklaşık olarak 15 yaşımdan beri sivil toplumla bağdaşık bir çocuk olarak hani bu hayatımı sürdürüyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda başlayan serüvenim Genç Kızılay, Yeşilay ve Tema ile devam etti ve şu anda Habitat Derneği'nde girişimciler için finansal okuryazarlık eğitmeniyim ve aynı zamanda da TİBÖT Marmara Bölge Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bir yandan da 10 kişilik bir üniversite ekibiyle birlikte, arkadaşlarımla birlikte İklim Elçileri programını yürütmekteyiz. <clears throat> Bu şekilde daha anlatacak olduğum çok şey var ama benden almak istediğiniz feyizler olursa ilerleyen süreçte her zaman mail adresime ve telefon numaramı bırakacağım birazdan. Mesaj atabilirsiniz.
Yani seni bu kadar aktif görmek açıkçası beni çok fazla mutlu etti. Çok güzel, tebrik ediyorum seni.
Yani birazdan soruda cevaplayacağım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Şimdi cevaplamayayım bence bu soruyu. Birazdan cevaplayayım.
Tabii. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin aslında ilk ana 3 bölümü içerisinde bu işletme ve sen bu bölümü seçmeye nasıl karar verdin?
Şimdi öncelikli olarak işletmeyi biliyorsunuzdur. İstanbul Üniversitesi, AÖF, Anadolu Üniversitesi açık öğretimde var. Çok mezun var ve bir yandan bunlara karar verdim. Açıktan mı okuyayım? Açıktan okuyup hani mali müşavir olma isteğim vardı. Ona da başlayayım. Ben 5 sene boyunca mali müşavirde çalıştım ve bir yandan da 6 aylık stajımı tamamladım lisedeyken bilgisayarlı muhasebe dalında okudum. Ya ben mali müşavir olacağım. Hani şey vardı bir yandan parası güzel derler ya, o çocukluk hayaliyle şeydi hani parası güzel ben bu işi yapacağım abi diyordum. Sonra hani baktım ilerleyen süreçlerde bana bu konuda yardımcı olan bir lisede öğretmenim vardı. Ya Murat sen hani mali müşavir olma bak hani senin insanlarla ilişkilerin iyi daha farklı şeyler yapabilirsin. Tamam hocam dedim. Hani gittik işte işletmeyi seçtim nasıl olduysa. Ama bu benim kendi kararım. Kendi Biga'yı da seçmem de kendi kararım. Merkez fakültede de vardı kampüste ama ben Biga'yı seçtim. Biga'yı seçmemin sebebi de şuydu. Ben biraz çok geziyorum. Daha çok sivil toplumda olduğum için bazı yerlere ziyaretlerde bulunuyorum. Bazı kurumlara gidiyoruz. O yüzden Biga'da olmam benim için daha iyi olacak dedim. Hem derslerimi daha iyi çalışırım, hem daha iyi kendimi geliştiririm diye. Biga'yı bu yüzden seçtim.
Bölümüm de dediğin gibi zor bir bölüm ama ben şöyle düşünüyorum. Gelişmek bu hayattaki en güzel bir şey. Kendini geliştirirsen her türlü yerde başarılı olabilirsin diyorum.
Kesinlikle katılıyorum ve çok da doğru söylediğini düşünüyorum. Peki sence bu bölümü okuyorsun ama bunun getirdiği görev ve sorumlulukları sence nelerdir? Ve insanlar bu bölümü okuduktan sonra gerçekten bunları yerine getiriyorlar mı?
Ya şimdi aslında şöyle bir şey var İrem. Bu konuda aslında sen de Uludağ Üniversitesi'ndesin. Uludağ Üniversitesi benim şu an yaz okulu aldığım bir okul ve hocalarını ciddi anlamda ben de seviyorum. Bu bölümü bildiğin olaraktan sana da şunu söylemek istiyorum. Bizim aslında İBF, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde sorumluluk sadece şu. Öğrendiğin dersleri, aslında bütün bölümler için söylüyorum bunu. Hukuk, gastronomi olsun, tıp olsun, bu öğrendiğimiz bütün dersleri, aldığımız bütün dersleri artık şirketler, kurumlar, kuruluşlar, sivil toplum kuruluşlarından tutun, sen de öğrendiğin dersi dışarı aktarmanı bekliyor. İktisat dersi alıyorsun, bu iktisatı hayatında kullanmanı bekliyor. Ve görev ve sorumluluk aslında bu. Yani bu bize aslında düşen bir bilinçli bir görev yani sorumluluk. Aldığın dersi arkadaşlarına aktarmak, öğretmen oluyorsun, bir akademisyen oluyorsun, öğrencilerine aktarmak, bir konuda arkadaşlarına aktarmak. Görev ve sorumluluklar bu. Çalıştığın yerde, çalıştığın kurumda en iyi şekilde hizmet etmek. Bence görev ve sorumluluklar bunlar bence.
Teşekkür ediyorum. Peki sence bu bölüm geleceğin meslekleri arasında mı?
Ya aslında bu soruyu cevaplamadan önce şunu söylemek istiyorum. İşletme bir gelecek mesleği değil. İşletme zaten var olan bir meslek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Gelecek meslekleri arasında diye hani size yalan söylemek istemiyorum. Çünkü hani söylersem ayıp olur. Gelecek meslekleri arasında hani uzay ve teknoloji, hani bunlar var. İşletme var olan bir meslek. Dediğim gibi az önce aslında söyledin ya bana hani çok aktifsin. Aktif olmamın bir sebebi de bu arkadaşlar. İşletme okuyorum ve hani iş olanağı çok az ve çok mezun var. Onlara fark atmam lazım. Bir yerlerde onlara hatta şurada şunu da ekleyeyim. Ortaokulda fen bilimleri öğretmenim vardı. Bana her zaman sınıfımıza söylerdi bunu. Ben önde oturuyordum. Hoca hep şey yapardı. Bilirsiniz mermerleri, böyle şeyleri. Böyle duruyordu. Bir adım öne atıyordu. Her zaman bunu olacaksınız diyordu. En son mezun olurken ortaokulda onun anlamını sordum ve söyledi. Her zaman bir adım önde olman lazım bu diyordu bana.
Yani
Başarılı olmak için her zaman rakibinden bir adım önde olmalısın. Kendini geliştirmelisin diyordu.
Yani bunun bilincinde.
Ben de hocamın tavsiyelerini uyguluyorum. Buyur İrem.
Ay, evet. Yani bunun bilincinde olarak bu çalışmaları yapman gerçekten çok gurur verici. Seninle çok gurur duydum. Peki 18 Mart Üniversitesi'nde okuyorsun.
Teşekkürler.
Sence okulunun şartları nasıl? Bunu başka bir liseden üniversiteye geçecek arkadaşımıza öneriyor musun? Evet, buraya gelin, bu bölümü burada okuyun diyebiliyor musun?
Yani evet, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ni öneriyorum. Bunun da sebebi şu. Kendi fakültemden bahsetmiyorum. Genel olarak hani bazı bölümleri öneririm veya bazı fakülteleri öneririm demiyorum. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ciddi anlamda köklü bir üniversite arkadaşlar ve hocaları ciddi anlamda çok değerli. Benim kendi bölüm başkanım Sivil Toplum Kuruluşu Çalıştayı üyesi ve hani sivil toplum örgütlerinde ben de bağdaşık olduğum için hani onunla arada istişare yapabiliyorum. Hani çok müsait olamıyor kendisi ama hani müsait olduğunda yardımcı olmaya çalışabiliyor. Kendisi hem bölüm başkanı hem dekan yardımcısı bu şekilde. Ama Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin akademik kadrosuna baktığınızda ciddi anlamda köklü hocaları görebilirsiniz. Örnek mesela Elçin Hoca'dan veriyorum. Elçin Hocamız benim kendi işletme bölümünde öğretim üyesiydi. Kendisi şu an doçent oldu ve şu an için kendisi bir çalışmalar yapıyor ama bunu hani burada söyleyeyim. New York Üniversitesi'nde bir üniversitede başarı ödülü aldılar ve hibe desteği aldılar. Bu şekilde söyleyeyim size. Elçin Hoca da çok destek çıkıyor mesela bizim işletme bölümünde çok iyi hocalar var. Bu yüzden hani işletme bölümünü seçebilirsiniz. Merkez kampüs de çok güzel. Zaten Çanakkale'nin ihtişamı bence arkadaşların kulağına gitmiştir diye düşünüyorum. Her bölüm açısından Çanakkale çok güzel bir yer. Evet, Biga biraz daha şey İrem, duyanlar belki vardır. Biga biraz daha köy tarzı diyebilirler. Ama ben Biga'yı seviyorum. Havası temiz, insanları güzel. Evet, gezilecek çok yeri yok ama Çanakkale'ye gidiyorum, Bandırma'ya gidiyorum. Bu yüzden hani avantajım var. Ben seviyorum Çanakkale ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi seçmemin sebebi de akademik kadrosunun köklü olması ve hocalarının daha aktif şekilde görev alması.
Çok teşekkür ederim. Peki okulunda aktif kulüpler var mı? Mesela ben bir tanesini biliyorum. Uluslararası ilişkilerde vardı. İşletmede var mı veya sen buraya üye misin? Neler yapıyorsunuz ya da?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben okul kulüpleriyle çok ilgilenemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok hani yoğun bir süreç geçiyor benim için. Okul kulüplerine çok vaktim olmuyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Okula gittiğim ilk ikinci günde Genç Kızılay Yönetim Kurulu'nda alındım. Bir Genç Kızılay şeyim vardı zaten. Maceram vardı kamplarla ilgili. Bu arada Genç Kızılay Yeşilay kamplarını takip edebilirsiniz. Yeşilay kampının süreci daha yeni bitti.
Ben hastalıktan dolayı kendim gitmemeyi tercih ediyorum. Biraz daha bu süreçte dikkat etmek lazım ama kamplar açılıyor, bilginiz olsun. Yani aktif kulüpler var İrem, kendini söylediğin zaten. Uluslararası ilişkiler var. Genç Kızılay'ın kendi şeyi kuruldu. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde zaten şeyi var, kulübü var aktif olarak. Yeşilay var, bu konuda onu biliyorum. Tema aktif bir şekilde ilerliyor. Bir de sanırım tiyatro var. Tiyatroda iyi şeyler yapıyorlar. Kendi fakültemde görüyorum. Toplum Gönüllüleri Vakfı var. Toplum Gönüllüleri çok da aktifti. Onlarla hatta bir yemeğe falan yemek daveti olmuştu. Onlara katılmıştım. Güzel yani bu şekilde aktif kulüpler var. Hatta bir ara listesi var. İsteyen arkadaşlar olursa mail adresini aşağıya bırakırsa bütün hani Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin ilçede ve Çanakkale Merkez Kampüsü'nde bulunan şeyler var yani.
Çok sevinirim, çok teşekkür ederim.
Onlara iletebilirim.
Çok da iyi olur gelen arkadaşlarımız açısından.
Rica ederim. Ne demek?
Peki sence bölüme göre mi tercih yapılmalı yoksa üniversiteye göre mi? Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani bu soru çok bireysel bir soru. Ben şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar her zaman başarı merdiven adımlarını en iyi çıkabilecek olduğunuz yöntem güvendir. Kendinize güvenin. Bunu da şuraya getirmek istiyorum. Kendinizi nerede hissetmek istiyorsunuz? Öncelikle buna karar verin. Bölüme göre mi yoksa üniversiteye göre mi? Eğer hani yanlış anlamayın, ben bunu hani söylemekten çok çekinmem. Üniversiteye okumak için gitmek vardır. Bir de gezmek için gitmek vardır. Gezmek için gitmek istiyorsanız Çanakkale hem okumak için hem gezmek için, İzmir, bu şekilde yerler, İstanbul. Hani daha aslında memleketimizin her köşesi güzel. Yurdumuzun her köşesi güzel. Ama okumak için de bence bölümler şey yapılmalı ya. Hani ben işletme okumaya karar verdim. Ben şu an dediğim gibi girişimcilik ve inovasyon alanında ilerliyorum ve pazarlama üstüne de bir araştırmam var. Yeşil pazarlama üstüne araştırmalar yapıyorum. Benim alanım girişimcilik ve innovation, yenilik yani. Ben bu şekilde ilerliyorum. Bilgi hizmetleri ve teknoloji alanında. Yani arkadaşlara da önerebilecek olduğum bu işletmede eğer bölümü yazarsanız arkadaşlar rakipleriniz çok, rakipleriniz zorlu. Kendinizi gelişmekten asla çekinmeyin. Gelişmek her zaman önemli. Çağımıza yetkin gençler olmak önemli. Yetkin olduğunuz dahilinde zaten şirketler sizi kapıyor bu arada. Bunu da söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Ve şunu da eklemek istiyorum. Eğer devlet kurumlarında çalışabilirsiniz ama ben hani şu an için bir devlet kurumunda çalışmayı düşünmüyorum. Çünkü kendimi bu kadar özel sektörde geliştirdiğimi düşünüyorum. Arkadaşlar da aynı şekilde kendinizi geliştirirseniz, hani böyle bir düşünceniz olursa evet KPSS'ye de girilebilir. Çok iyi çalışıp 90-95 alınıp atanabilir. Atanılmayacak diye bir şey yok. Ama ben dediğim gibi düşündüğüm nokta bu, özel sektördeyim. Çünkü özel sektör sürekli gelişmek isteyen bir şey. Aklınızda bulunsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Peki son olarak size tercih yapacak arkadaşlarınıza önerileriniz nelerdir, neler tavsiye edersiniz bunu sorup daha sonra da chat kısmındaki arkadaşlarımızın sorularına bakmak istiyorum. Ve soruyu tam olarak bitirmeden önce de arkadaşlarımız da eğer görüntülerini ve seslerini açarak da sorularını iletmek istiyorlarsa her zaman dinlemek isteyeceğimizi belirtmek istiyorum. Evet, söz sende.
Teşekkürler İrem. Bence tercih sürecinde dikkat edilebilir mesela. Hani bu ölü tercih vardır. Belki bizim zamanımızda böyle deniliyordu. Mesela sıralama önemlidir. 600 bindir. Mesela sen gidersin 800 binlik bir bölümü öne yazarsın. Bunu fark etmezsin. Arkadaşlara tercih süreçlerinde çok dikkatli olmalarını öneriyorum. Ve ciddi anlamda hani bir başkasının sözünü dinlememelerini, kendi sadece nasihat şeklinde hani önerilere dikkatleri almalarını tavsiye ediyorum. Sen şunu oku, şu bölümde para var demek bence çok yanlış. Bunu yapanları da zaten ben saygısızlık olarak algılıyorum. Bunlara çok dikkat etsinler. Tercihlerini yaparken çok sakin olsunlar, iyi araştırsınlar. Çünkü bir dahaki sene tercih yaptığınızda biliyorsunuz okul puanınız yarıya düşüyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Size önerebilecek olduğum bunlar. Yardımcı olabileceğim başka alan olursa ciddi anlamda bana yazabilirsiniz. Hiç çekinmeyin, utanmayın. Ben telefonumda aktif kullanıyorum. Mail adresimde sürekli bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Sana bir
Chat'teki sorulara hemen bakalım. Hoş geldin Murat. Yüksek lisansımı işletme yönetimi üzerine yapmak istiyorum. İşletme eğitiminin içerisinden biri olarak ne önerebilirsin? Tavsiyelerine kulak vermek çok isterim demiş. Örneğin X konusunda önem verebilirsin gibi bir örnek de verirsen sanıyorsam ki arkadaşımızı çok mutlu edeceksin.
Merhaba Özge. Öncelikle hoş buldum. Sorunu görmüştüm ama sonunda cevap vereyim diye şey yapmamıştım. İşletme yönetimi değil, bizde şey var. Direkt işletme şey var. Yüksek lisansı var. Bilgin olsun. İşletme yönetimi 2 yıllık bölüm olarak geçiyor. Bazı okullarda adı öyle olabilir ama direkt işletme olarak geçiyor yüksek lisansta. Bence şöyle bir şey. İşletmenin yüksek lisans yapmak şirketlerin daha çok işine yarayabiliyor. Çünkü orada pazarlama alanında daha fazla şeyler öğreniyorsunuz. Dediğim gibi ben az önce İrem Yeşil pazarlama üstüne boşuna araştırmalar yapmıyorum Özge. Ben de bir yüksek lisans okumak istiyorum. Benim de o yüzden şu an bence sana önerebilecek olduğum konular arasında bence pazarlamaya bir şey yapabilirsin. Eğer aklına takılan bir şey olursa bu konuda sorabilirsin. Pazarlama üstüne bence çalışabilirsin eğer seviyorsan. Yoksa şey de olabilir. Halkla ilişkiler alanında mesela şirketteki üst yöneticilerin alt yöneticilere kurduğu baskılar alanında bunlar da işletmenin şeyleri. Psikolojiyle birlikte şey yapabilirsin. Hani bunu bağdaştırabilirsin. Bu güzel olabilir.
Teşekkürler. Zehra diye bir arkadaşımız da çalışarak, çabalayarak girişimci, üretici olunabilir mi? Yoksa doğuştan kişinin içinde mi olması gerekiyor diye tatlı bir soru sormuş.
Yani şey bu bizim bölüm dersinde aklıma gelen soru şu. Hocamız hep şöyle derdi. Nasıl, nasıl, nasıl ama nasıl şey derdi. Böyle bir şey derdi. Arkadaşlar çalışarak, çabalayarak evet zaten doğuştan girişimci şöyle olur. Ben bunu böyle tabir ediyorum. Eğer bir ailede şey varsa, yani para varsa, yani iyi bir servet varsa kurduğun işte bence batırmak şey olur. Hani ben orada şey diyorum artık biraz geri kafalılık olur. Çünkü parayla hani batırmak, paranın içinde doğup parayla batırmak daha kötü bir şey. Çalışarak, çabalayarak bir yere gelebilirsin. Bu konuda hani sana örnekler verebilirim Zehra. Nazim Salur biliyorsun Getir'in kurucusu. Getir bugün Manchester City, İngiltere Premier Lig'de Manchester City'nin forma sponsorluğunu aldı ve reklam sponsorluğunu da aynı şekilde aldı. Yani Nazım Salur'u dinlediysen kendisi çok üretken, girişimci ve çabalayarak bir yerlere geldi. Daha da örnekler verebilirim sana. Esra Talu, Esra Hanım da kendisi bayağı geliştirmiş. Şu an Amerika'da kendisi. Onlar da kendisini çabalayarak. Bu konuda sana önerebilecek olduğum şeyler YouTube'da Storybox var. Bir kanal, YouTube kanalı. Burada isim vermek şey olmuyor değil mi? Telif hakkı yemiyoruz İrem.
Yok, hayır.
<laughs> Tamam.
Yemiyoruz.
Sonra Başkan İrem Albayrak bana kızmasın da telif hakkı yiyelim diye. <laughs> Bence bunları izlemeni tavsiye ederim. Çok güzel şeyler var. Ben orada görüyorum mesela, izliyorum. Bunları izleyerek biraz ilham kaynağı olabilir sana. Doğuştan kişinin içinden gelen bir şey değil bence İrem. Çok çabalayarak bunu şey olabilir yani. Para varsa evet gelebilir ama aileden gelen bir şey var mesela. Bunlar üçe ayrılıyor bence. Aileden gelen var. Ailede girişimci olan var. Mesela tekstil fabrikası olan var. Sonra bu tekstili e-ticarete dönüştürüyor. Bu da bir girişimdir. Normalde düz pazarlama şeklinde satarken e-ticaret ile satışa geçmek bir girişimdir bence. Normalden e-ticarete geçiyorsun sonuçta. Kendini pazarlama alanında duyurman lazım. Bir şirket marka yapması lazım. Bu şekilde.
Evet, teşekkürler.
Başka ne vardı?
Şevval arkadaşımız da genel olarak ders içerikleri ne şekilde diye sormuş.
Yani ders içerikleri örnek şunu verebilirim sana. Yönetimden tut, pazarlamaya, halkla ilişkilere, iktisattan, ekonomiden tut, hepsi var. İstatistik, bu konuların hepsi, ders içeriklerimiz bu şekilde. Bir şirkette, bir kurumda çalışabilecek düzeyde seni yetiştirebilen bir bölüm aslında. Aslında işletme bölümünün şeyi şudur İrem. Adı üstünde bir işletme.
Yani bir iş kurmak için hani seni yetiştiriyor aslında. Bize hocamız böyle derdi. Hani çok az hani işletmeyi bitirip de kendi işini kuran çok az derdi.
Evet, gerçekten sana çok hak veriyorum.
Ben böyle özetliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim.
Bu arada
Ben sadece şunu eklemek istiyorum arkadaşlara.
söylemek istediğim bir şey varsa dinliyorum.
Arkadaşlar başarı merdivenlerini çıkarken az önce söyledim. Buna çok dikkat edin. Kendinize güvenin. Bir de zaten destekçiniz varsa arkanızda hani aileniz olur, arkadaşlarınız olur. Bunlara her zaman şey yapın, sadık kalın. Çünkü aile benim için her şeydir. Bana ailem destek verdi ki bu yerlere kadar çıktım. Bir de başarı merdivenlerini adım adım çıkın. Bir anda yükseğe çıkıp tekrar aşağı düşmek çok kötü oluyor. Merdivenleri adım adım çıktığınızda bunu hem zevkini alıyorsunuz hem de gururla bir yaşam sürdürüyorsunuz. Çok teşekkür ederim İrem, sunumun için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Bir de sana bir şey sormak istiyorum. Mesela benim ablam da işletme okudu. Ama onun okuduğu ön lisanstı ve sen lisans okuyorsun. Peki sence bu iş, daha doğrusu bu okul bittiğinde ne kadar maaşla başlamayı düşünüyorsun bir işe? Veya sen mi kurumları seçeceksin, kurumlar mı seni seçecek? Buna göre kendini nasıl odaklıyorsun?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Önümüzde 2 yıl bir süreç var ama pandemi sürecinde sadece 6 ay okul yüzü görebildik ve 1,5 senedir uzaktan eğitimle devam ediyoruz. Bence şöyle bir şey var. Öncelikli olarak ablanın <laughs> normalde hani kadınların yaşı ve maaşını sormakta şey yapmam ama ön lisans okuyor dedin. Bence onun aldığı maaş ne kadar? Önce bir sen onu söylersen ben ona göre bir şey yapayım. Bu arada hiç maaşla ilgili bir şey düşüncem olmadı. Ama düşüncem şu şekilde, araştırmalar yapıyorum tabii ki. Ben dediğim gibi girişimcilik ve inovasyon alanında ilerliyorum. Şu anda bir startup'ta oryantasyon eğitimindeyim. Yani stajyerim sayılırım. İçerik yönetim stajyeriyim. Backend ya arka planda çalışacağım ya da uygulamanın ön yüzünde olacağım. Uygulamanın ismini de buradan arkadaşlara yazayım.
Çok seviniriz.
Uygulamamızın ismi bu arkadaşlar. Ben bu uygulamada staj görüyorum. Şu an için bir ücret almıyorum İrem. Onu söyleyeyim sana. Bir de geçenlerde bir kurumdan staj teklifi almıştım. Onunla ilgili hani staj seferberliği kapsamında onunla ilgili şu an bir şeyim var. Ağustos'un sonuna doğru o staja başlayacağım. Ama bir yandan da uzaktan şu an için evde home office stajıma devam ediyorum. Çoğunlukla akşamları oluyor benimkisi. Yani bu şekilde. Ücret konusunda da bir şey düşünmüyorum dediğim gibi. Hani Türkiye standartlarının şu an açlık sınırı <laughs> ne kadarsa bence o kadar maaşım olmalı diyorum. Bunu da çok karıştırmayayım. 7600-7700 falan <laughs> diyeyim kısacası. Yani ama dediğim gibi ekonomik şartlarda iyi bir geçim sağlamak için bence en az hani tek kişilik bir aile için 5,5, 5500 ve 6000 TL arasında bir maaşı olmalı insan.
O zaman diyelim ki kendimizi ne kadar çok geliştirirsek maaşımız da ona göre daha çok artacak.
Yani evet, aslında bu durum böyle İrem. Hani askeriyeden örnek vereyim. Statü mesela şeydir. Uzman çavuşlarda mesela başlar astsubay, üst çavuş, hani bu şekilde teğmenler, hani yüzbaşılar, maaş farkı gider. Kendini ne kadar geliştirirsen, ne kadar iyi yerlere gelirsen maaşın da o kadar iyi olur. Aslında bence maaş değil de ben şunu söylemek istiyorum. Her zaman aklımda son olarak sözüm de bu olsun. Ben her sabah kalktığımda işe giderken ya yaşasın ben bu işe gidiyorum, ben bu işi yapıyorum, severek yapıyorum demek için bu alanı seçtim. Yani girişimcilik ve inovasyon alanında çalışıyorum. Pazarlamada bir yandan ek olarak araştırma yaptığım konu. Kendinizi bu yönde şey yapın arkadaşlar. Başka söyleyecek olduğum söz yok. Çok teşekkür ederim. Size ve <laughs> beni buraya davet eden siz saygıdeğer yeni nesil gelişen ailesine.
Teşekkür ediyorum. Güzel bilgilerin, deneyimlerin ışığında bizi aydınlattığın ve katılımcılarımızın da aslında akıllarında fikirler oluşturduğun, merakları giderdiğin için öncelikle sana, daha sonra bizi dinlemeye gelen katılımcı arkadaşlarımıza teker teker çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oturumumuz 15.20'de olacak. Yaren Yıldırım moderatörlüğünde Bursa Teknik Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Lojistik okumakta olan arkadaşımız Hasan Varlı ile devam edeceğiz. Kısa bir ara verelim. Beklemede kalın, hoşça kalın. Geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu arada numaramı ve mail adresimi bırakayım.